Ne?
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Brawl Stars'a giriyoruz.
Ve gelin bakalım yapalım. Ee,
Hadi gir Brawl Stars'a. Girsene.
bu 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 Brawl Stars durum.
Herkes sırayla oynayacak. İlk önce Muhammed Talha, sonra ben, sonra Erdem.
Sonra ben. Ben dedim.
Erdem ben Muhammed Talha oynayacağım.
Ve giriyoruz arkadaşlar.
Her türlü ben oynayacağım.
İ, i, ilk defa oyun oynuyoruz sizinle birlikte.
Merhaba operatif. No, ilk defa sizinle birlikte oyun oynuyorum.
Evet, öyle. Ve bu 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 Brawl Stars açılmadığı için artık açıl.
Brawl Stars'a yeni bir kitap gelmiş arkadaşlar.
Yok, me me mega kutu.
Dokunma diye. Şunu izleyin arkadaşlar.
Evet. Aa, Allah Allah Allah.
Dur dur dur.
Aa, dur.
Dur bir Muhammed Talha gerçekten bir dur bir şey yapacağım.
Aa, dur dur. Dur dur dur.
Yok gitti.
Ver bir.
Ya
Ya dur dur dur.
Muhammed Talha. Bak bir şey göstereceğim. Onları korku bir şey yapacağım.
Dur ya. Dur.
Korkak mısın? Sen korkuyorsun işte.
Aynen. Biz kötüyüz aynen.
Ya Muhammed Talha ver bunu.
Oğlum dur, tamam tamam tamam. Dur, dur gördüm ben gördüm.
Gördünüz mü arkadaşlar? Arka diğerlerini söylüyorum ya.
Ve
Ücretsiz ne şeyi?
lan hüper ya.
Dur ne hiper? Kimin? Şeyli mi?
Evet şey, şey
Oha benim şeyle on bir seviye. Benim şeyle on bir seviye. Ben Brawl Stars'a giriyorum.
Tamam, ne yapayım? Ve arkadaşlar Cook koştu gitti.
evet arkadaşlar.
Bir E U yalandığımız için çok özür dileriz.
Yani biraz Yusuf çok çılgındır arkadaşlar.
Yani yu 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 Yusuf da giriş yapacak arkadaşlar bugün. E, ih, ih, e, it kuzenler. Kulübün ismi. Bir, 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 biraz küfürlü ama yani ku, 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 kuzenlerim kaydetmiş. Baba baba e, baba bahçeye girmesinize ya. Şu, şunu diyor yani. Ve Allah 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 Allah. Lan çok özür dilerim. Yani çok özür dilerim. Ve artık giriyoruz arkadaşlar.
Hadi oynayak.
Giriyoruz, gidiyoruz. Aa. To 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 paşın kayış seslerini çıkartayım mı? Öyle. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi babaları gelsin. Kurşun on bin dolar baba. Şimdi e, Edgar'ı da öldürdük. Allah.
El Ronaldo.
Edgar, Edgar, Edgar.
Ağzına ağzını ağzını.
Kaç kaç kaç.
K- kaç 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 kaç. Ha, işte geldim dostum. Yüzün gülsün ve yaralarım ağır olsun ve dostum. Halimiz ağzına çekeyim bu boş boşa kul. A, a, işte geldim dostum. <laughs>
Aga Edgar, Edgar.
Gel. Ne yapayım? Ya onlar kim ya arkada? Of, du, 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 dört bin hasar verdim arkadaşlar. Al, Allahu Ekber, Allah, Allahu Ekber, Allah, Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Siz sonsuza kadar gidin.
Hayır, öldük arkadaşlar ya.
Neyse.
Gü, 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 güzel yine, güzel, güzel. Ye, ikinci sırada olduk ama güzel. Hadi. Ve, ve Varsity hesabımıza geçiyoruz. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Soti'yi seçmiştim. Ve Varsity hesabımıza geçelim. Ve hey, çaya versene yastık olmaz Varsity, rahat yatmam lazım.
Hmm.
Neden? Yarın Brawl Stars videosu çekeceğim. Ee, o, o zaman gel seninle birlikte çekek.
Yarın okul var arkadaşlar.
O yo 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 Yusuf gelmiş. Dur. Tamamdır. Ya altınlar gelmesin ya. Şimdi. Yusuf galiba çıktı. Galiba. Ha ha ha. Ha ha ha.
Hangi karakteri seçeceksin? Edgar'ı seç.
Yok. Ç ç Challenge'ı çok sevmiyorum. E Edgar'ı seçeceğim. K kabul et. Yusuf geldi.
Yusuf evinde mi oynuyor acaba?
Galiba. Ben de mi oynasam? Eee artık çok sesi, sesimizi çıkartmayacağımız için artık öyle arkadaşlar. Bye bye.
Burada bir şey diyeceğim Yusuf'a.
Dur ya. Üf. Dur. Hesaplaşma yapalım.
Savaşçı seçiyor, ne savaşçıyı seçiyor. Ya
E, e, per şarjlı olan bir de.
sen başka bir karakter seç, olmaz aga. Koş.
Ya bir birden fazla olamazmış.
Şey ya.
sekiz bit yok ya.
Aga şeyi seç bence ya.
Arkadaşlar şi, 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 şimdi Gray de güzeldi.
Berry'yi seç aga, Berry.
Çok düzgün oynamıyor.
Aga Berry'yi seç.
Cık.
Hem Yusuf da şaşırır, güzel karakter.
E, e, Emzi seçtim.
Hadi başlayalım.
Ve sesimizi çıkartmıyoruz artık.
Babam diyor.
Çıkartmış. Ve hesaplaşma yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, hesaplaşma.
Aa, acaba bu buradan şey yapıyorlar mıdır? Yüzümüzü görüyorlar mıdır? Biz.
Bilmem. İnşallah görüyorsunuzdur arkadaşlar.
Allah.
Allah Allah, kaç kaç.
Aga be. Ya, ya yen, yenildik arkadaşlar. Geç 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 geç.
Tamam.
Dur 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 dur. İptal.
Başka şey seçsek mi aga?
Bilmem.
Başka bir karakter.
Dur Yusuf'ların oraya mı gitsek? Ne oldu? Allah Allah. Baba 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 baba. Bahçeye girmesene ya.
Ya aga kendi başına.
On, onlar gelmesin amına koyayım ya.
Ne?
İyi, iyi, iyi ikiniz girmesiniz bir.
Aga başına.
Şu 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 şunları bir söylesene aga ya.
Ya girmeyin, izin vermiyor.
Üf.
Kendi bahçeleri oldu. Onlar, onların bahçesine girince vır vır diyorlar.
Şu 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 şunlara de ya.
Aga dinlemiyorlar ki aga.
Hadi aga hadi. Ya iyi iyi ki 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 ikiniz dışarı çıksanız tabii ya. Ya üf, ikiniz dışarı çıksanız abi. Siz. Sikeceğim şimdi. Kodum çocukları. Kimin beyni. Ne? Yo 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 yok yok. Üf, Allah Allah. Girme girme diyoruz ha hale dinlemiyor ya.
Ya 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 çık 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 sanız ama bahçeden. Alo çık çıkın bir bahçeden ya. Üf hadi. İ İ i i i ikili de çıksın o zaman ya. Üf. Şu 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 şunları bir şey de aga.
Aga, aga ya.
Bir bir video çekiyoruz ya.
Ya çıksanıza, çıkın çıkın. Ya çıkar mısınız? Ay şu ikisi çıktı, sadece bir çıkmadı.
Ve
Benim anneannem kaç yaşında? Ben kaç yaşındayım?
ve
Kaç yaşındayım ben? Bak. Bak işte ayrıca gelmiyor. Gelmiyor işte.
üf sikeceğim o görün gürültünüzü sizin ya. Üf ya baba baba babam bahçe bizde kaldırttı. Madınız lan bize. Şakları ya üf. Sikeceğim o kafalarını. He, hepsinin namına koyayım ya. Üf.
Kupası neden hep bahçede duruyor?
Yiyin ya. Üf.
Gel bizim oraya otur.
Bu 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 bu, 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 bu bağlantı ke, ke kesilirse burada arkadaşlar. Artık yani ne, ne diyeyim ya? Ne diyeyim ya? Gideceğim, kovacağım onları ya. Bak baba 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 bağlantı kesildi dediğine göre artık başlasın. Üf. Oo, otobüs oyunu oynayacağız arkadaşlar.
Hadi artık, artık şuradan çıkartalım. Artık çıkartalım şunu.
Kızdım ya. Ke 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 kendi bahçeleri gibi girmişler zaten.
Hadi, hadi gel.
Ya ya sen.